Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane bir karşılaşma yapacağız arkadaşlar. Tek başına dev bir ordu olan John Wick, görmüş olduğunuz gibi arkasındaki on bin Spartalıyla kapışacak arkadaşlar. on bin tane Sparta askeri, bakın şöyle yukarıdan göstereyim size. Kendisi ise sadece bir tane. Evet arkadaşlar, bakalım kim kazanacak. Hadi bakayım şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açalım. Savaşı başlattım arkadaşlar. John Wick kalkanlı Spartalılara karşı. Oy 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 oy. Oy oy. <laughs> Evet, orta çağ ordusu. Ne orta çağ pardon. İlk çağ ordularından e, Spartalılar şu anda John Wick karşısında patates oluyorlar arkadaşlar. Evet, John Wick'e bak, fena sıkıyor. Bir yandan da geri geri kaçıyor arkadaşlar. Kaçarak sıka sıka gidiyor. John Wick'ten mükemmel hamleler görüyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara John Wick'i bir sonraki bölümde kimle kapıştırmamı istiyorsanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir Spartalıları yukarıdan gösterelim bakın. Oy, yalnız var ya mermi. Evet, bir mermi arkadaşlar ta arkaya kadar gidiyor ve alayını öldürüyor. Spartalılar cacık oldu abi. Ama John Wick çok hızlı <laughs> çok hızlı kaçıyor arkadaşlar. İki tane tabancayla adam var ya, hepsini hakladı ha. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Bakalım John Wick ne yapacak? Şöyle bir yakından bir yüzünü yüzünü bir görelim. Bakın çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Bu arada bu oyun yeni. Ultimate Epic Battle iki oyunu arkadaşlar. Önceden ben bunun birini oynuyordum. Şimdi bu yeni versiyonu. Tabi biraz düzenlemeler yapmaları lazım. Bir iki tane hata var. Onları düzeltirlerse güzel olabilir. Abi Spartalılar yalan oldu be. John Wick. Oy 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 oy, şuna bakın arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Bütün Spartalıları öldürdü. Ama Spartalıların da silahı yok ki ya. Bu John Wick çok güçlü oldu abi. Çok haksızlık oldu. Evet. Çok haksızlık oldu. on bin tane adam yanaşamıyor bile. Şöyle bir şey yapsak, John Wick'i ortalarına bıraksam Spartalılar yerler bunu. Ee abi on bin tane askerden hiçbir şey kalmadı burada. Evet arkadaşlar, on bin tane askerden hiçbir şey kalmadı. Şimdi o zaman biz John Wick'in karşısına eli silahlı asker getirelim abi. Okçu falan koyalım, tamam. Okçu getirelim. Bakalım okçuları da böyle indirebilecek mi? John Wick'e bir tane bile vuramadılar ve Spartalıların sonu geldi arkadaşlar. Bu Spartalı kardeşlerimiz. Aha, bir tanesi kalkanla geliyor ama kalkan balkan hikaye abi. Kalkan balkan hikaye, bak gördün mü, diz çöktürdü adama. Vay be. Evet, bu da gitti. Başka bunlar da abi zaten bunlar da ölür. Tahminimce bu kalkan yani hiçbir işe yaramaz. Kalkan burada tırt cacık. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bizim adam kazandı. Evet, adam çok karizma ya, John Wick. Şimdi John Wick'i abi okçularla kapıştıracağım. Evet arkadaşlar, John Wick bu sefer bin tane okçuyla mücadele edecek. Sonuçta bu adamlar da okçu yani. Evet, bakalım silaha karşı oklar mücadelede nasıl bir sonuç gösterecek. Savaş başladı. Arkadaşlar John Wick. Oy, John Wick'i var ya kevgire çevirdiler bak.
Oy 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 oy. John Wick okları yiye yiye gidiyor geriye doğru. İnanılır gibi değil. John Wick. Aha. John Wick. John Wick kan revan içinde oklar geliyor. John Wick kaçıyor ama arkadaşlar. Bu hep geri geri mi gidiyor ya böyle? <laughs> Şaka gibi. John Wick karlar, kanlar içinde kaldı. Karlar diyorum. Oy, zombiye döndü bu adam. Kevgire döndü. Ama o bin tane okçunun işini neredeyse bitirdi arkadaşlar. Vallahi billahi bin tane okçunun işini bitirdi John Wick. Mükemmel bir kapışma John Wick'ten. Bakalım ne olacak abi. Oy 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 oy. Okçuların oku yetişmiyor. John Wick hala sıkmaya devam ediyor. bin tane okçudan geriye sadece beş tane falan kaldı. Evet, beş tane falan kaldı. Oy, bu da gitti, bu da gitti. Evet arkadaşlar, John Wick bu maçın da galibi oldu. İnanılır gibi değil. Şuna bakın ya. Bütün okçuları falan öldürdü. Evet, adam tek başına güzel savaşıyor. Bu arada yere de sıkıyor bak, görüyor musunuz? Adam şekil ya. Adam karizma. Şimdi John Wick'i sürpriz bir karakterle kapıştıracağım. Arkadaşlar bu sefer John Wick'in işi çok zor. Çünkü e, dev bir troll ordusu var. John Wick tam ortalarında. Bakalım bu sefer kaçabileceklermiş. Trollün tipe bak, ne kadar korkunç. Bunlar da bin tane arkadaşlar. Bakalım John Wick neler yapacak. Savaş başlasın. Abo, John Wick'e ne vurdular be. Aman ya Rabbi, John Wick ne taklalar attı be. Oy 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 oy, troller de hızlı ha yalnız. Oo, bunlar geç ölüyor. Abi bu troller ee, John Wick'i yiyebilir ha. Bir dakika dur bakayım. Aha geldi bir tane. Aha, aha yaklaştı. Oy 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 oy, ucu ucuna öldürüyor arkadaşlar. John Wick ucu ucuna öldürüyor. Bak bir tane balta yiyebilir. Aa, vuramadılar. Abi troller etrafını sarmaya çalışıyor ama trolleri öldürüyor. Vay canına. Troller kan revan içinde kaldı. John Wick çok hızlı arkadaşlar. Çok pis kaçıyor bak. Çok pis kaçıyor. Geri geri giderek ateş ediyor. Evet. Abi bir baltayı bir tane vuramadılar adama. Bir tane vuramadılar John Wick'e. Evet, bir tek oyunun başına vurdular. Aha yaklaştılar. İyice yaklaştılar. Abi John Wick resmen e, koyun çobanı gibi hepsini bir yere sürüyor. Abi vuramadılar ya. İnanılır gibi değil. Çok yaklaştınız. Hadi koçum yaklaşın. Evet, troller hiçbir şey yapamıyor musunuz? Abi şaka mısınız siz ya? Evet arkadaşlar, troll ordusu John Wick'e, aha bir dakika, vuracak gibi ama. Abi vurun. Hayır. Aha yakaladılar John Wick'i. Ama John Wick'i vuramıyorlar. <laughs> John Wick çok kaçıyor. Sağ sol yapa yapa kaç. Aha vurdular. Oy, bir tane iyi vurdular John Wick'e. Abi John Wick'i kıstırdılar. Evet John Wick. Oy, John Wick ayvayı yedi arkadaşlar. Yakaladılar troller. Ama adam tabancasıyla güzel bir şekilde trolleri kan revan içinde bıraktı. Bakın görüyor musunuz? Hepsi diz çöktü resmen. Evet troll ordusu. Oy, John Wick taklalar ata ata gidiyor. Troll ordusu güzel saldırıyor. Evet, ben bu troll ordusunu sevdiğim bu troll ordusunu kapıştırırım diğer yaratıklarla da. Evet, John Wick. John Wick'ten bak şimdi size bir şey göstereceğim. Şöyle yapalım, ağır slow motion'da izleyin arkadaşlar. Aynı sinema filmi gibi bak. Bak çat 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 çat. Adam bir sağa sıkıyor, bir sola sıkıyor. Bir sağa bir sola. Evet, kan revan içinde kalan troller teker teker yere düşüyor. Oy! İnanılır gibi değil. Evet, trollerin alayının işini bitirdi adam ya. John Wick mükemmel bir kapışma. John Wick'ten efsane hareketler arkadaşlar. Ve trollerin sonu geldi. Evet, zaten kaç tane kalmış? üç beş tane. Aman onu da öldürdü arkadaşlar. Şampiyon burada. Hadi bakayım bir sonraki bölümde kimle kapışsın yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.